Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Project Pan beşinci güncelleme ile karşınızdayım. Aralık ayının başında bu videoyu çekiyorum. Biraz ileriki bir süreçte paylaşmış olacağım. Bitirme projesine bu ay yeni eklenen ürün olmayacak. Bitirdiğim ürünleri göstereceğim. Projede süregelen ürünlerin gidişatına bakacağız. Ve en sonda artık bu sene biterken dibini göreceğim ürünleri ayırıp diyeceğim ki size bu ay bu ürün, bu ürün, bu ürün bitiyor. Ve bu ayın sonunda son bir güncelleme yapacağım. Sona bıraktığım bu ürünleri ben bu ay bitireceğim dediğim ürünlerin bitişini inşallah göreceğiz ve Ocak'ta iki bin yirmi beşte devam edeceğiz bu proje. iki bin yirmi beşte proje devam ediyor bebilingolar. <laughs> Ben bu ay neleri bitirdim? Hangi ürünleri projeden çıkardım? Show by Pastel'in bir allığı vardı. Projemin ilk gününden beri, ilk aydan beri elimde sürünen allık. Şöyle bir ekliyorum resmini. Küçücük bir e, pencere açılmıştı ambalajda. Fakat hiçbir ilerleme olmuyordu. Elimde pek gitmiyordu. Bu ürünü projeden de elimden de çıkardım. Kuzenime verdim. O ürüne vedalaştık. Yok, yok şu an, yok burada. Bunun haricinde altı tane ürün bitirdim. Maruderm Centella nemlendirici kremi bitti. Hatta kestim. Dibini sömürdüm. Hiçbir şey kalmadı. Ben bunu beğendim. Özellikle şunu beğendim ben bu kremde. Güneş kremi öncesi uyguladığımda güneş kremimi silgilendirmedi. Bazı nemlendiriciler silgilenme yapıyordu. Serumların üzerine uyguladığımda üzerine güneş kremi uygulayacağımda. Fakat bunda öyle bir sıkıntı yaşamadım. Güzel kullandım. Cildimi de yatıştırdı diyebilirim. Beğendim yani, herhangi bir aksilik yaşamadım ben bu üründe. Pirinç mayası toniği bitti. Şu şekilde görelim. Ben bunu Ağustos ayında açmışım. Şöyle şöyle Ekim'den sonra bir kullanmadım sanırım. Sonra bir kullandım Kasım'da böyle ve bu kadarcığıyla da bitti, tükendi. Bunun sprey başlığı bozuldu. Bozulduktan sonra ben bunu açıp içini kullandım. Elime dökerek yüzüme uyguladım. Çok fazla parfüm kokuyor. Saç kremi gibi kokuyor diyebilirim. Aa, çok güzel temiz saç kokusu, böyle saç kremi, saç market şampuanları. Benim bir klasik e, koku tasvirim vardır market şampuanı dediğim. O market şampuanları gibi işte Elidor'lar vesaire, onlar gibi bir kokusu var. Temiz saç kokusu, saç kremi kokusu beni rahatsız etmedi. Kokusu beni tıkamadı diyebilirim. Bazı kokular beni tıkıyor, aksırtıp tıksırtıyor. Böyle bir sıkıntı yaşamadım ama ve lakin Cildime aşırı parfüm kokulu ürünler sürmekten hoşlanmadığım için bunu tekrar almayacağım. Kremsi formda, sanki böyle krem tonikler olur ya, yoğun kremsi formda bir tonikti. Kullanırken herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama yani ben bunu aramam. Çok övmüşlerdi. Yorumları çok fazla iyiydi. O kadar, o övüldüğü kadar bir etki görmedim. Bir de bu Türk markasıymış. Şaşırdım. Öyle. Sanki Kore markası gibi bir ambalajı ve ismi var. Çok severek kullanıp bitirdiğim bir diğer ürün Antik Şifa'nın neredeyse bütün içeriklerinin bu hidrosol sularını aldım. Hepsi mi güzel olur anam? Hepsi mi güzel olur? Bu biberiye suyunu bitirdim. Erkek kardeşim de bunu kullanıyor. Çok severek kullanıyor. Abla harikaymış dedi. Cam şişede. Sprey başlıkları gerçekten kaliteli. Bunlarda bu sprey başlığının bozulma sorununu hiç yaşamadım. Sıktığında çok eşit bir şekilde çok güzel böyle pıs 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 dağıtıyor yüzüne. Ay, ay seviyorum bunları. Bu biberiye suyunu ben arada yüzümde ama daha çok saçımda, saç derisinde kullandım. Bakın size ne göstereceğim. Şöyle kafamın tepesine ayırdığımda, şöyle yaptığımda görüyor musunuz minik minik saçları? Kafa derimin her yerinde, yani nereye ayırsam küçük küçük saçlar fırlayıveriyor. Çünkü bir sürü bebecik saçlarım çıkmış. Bunun için video yani yapabilirim artık bence, saçlarımı nasıl hızlı güzel uzattığıma dair bir video yapmaya hak kazandım gibi görünüyor. Teleskopik L'Oreal Paris'in maskarası bitti. Ay ben bunu çok seviyorum. Bu benim bitirdiğim bilmiyorum kaçıncı maskara, teleskopik maskarası. Sadece buna dair, bu başlığının değiştiğine dair bir video görmüştüm. Bu fırça başlığı farklıydı o videoda. Ben bunları çok önceden aldım, stoğumda duruyor. Hatta o zaman aldığım bir yedek daha stoğumda var. Bunun hakkında bilginiz var mı bebecikler? Bu teleskopik maskaranın yeni üretimlerinde bu fırça değişmiş mi? Bilmiyorum. Benimkiler eski fırça tipi ve çok güzeller, beğeniyorum. Şöyle azıcık ıslaklık görüyorsunuz ama bitti yani, artık çok fazla gelmiyor. Kirpiklere sürdüğünde çok ıı, yapmıyor yani, bitti yani. Bunu gönderiyoruz, gönderiyoruz. Soltes dudak balmını bitirdim. Bunun sıkıntısı bu işte. Kapağı o kadar küçücük ki elin bir de kremliyse yağlıysa, bakın ellerim kuru olduğu halde zor açıyorum kapağını.
Çık canım benim, çıksana. Heh, bir zahmet. Bakın dibini sömürdüm. Daha da kalmış sanki, azıcık daha kalmış sanki. Biraz daha bile sömürülebilirmiş bunun dibi ama olsun, at gitsin. Ben bunu çok sevmedim. Neden derseniz, sanırım dudak balmlarında renksiz dudak balmları kullanmayı sevmiyorum. Biraz daha tint gibi renkli olanları kullanmayı sevdiğimi fark ettim. Bunu e, tabii sevmemeye bir neden değil bu. Bu kişisel bir neden. Sevmeme sebebim şu oldu. Bu ürün çok eriyor. Yazın ben bunu kullanamadım. Buzdolabında muhafaza ettim. Havalar artık soğumaya başladığı süreçte kullanıp bitirdim. Yağ gibi eriyor dudağına değdirdiğiniz anda, elinizde tuttuğunuzda eriyor. Zaten sıcak havada hiç su gibi eriyor. Ben bundan tekrar almayacağım. Zaten alma sebebim de Sortis'in bir stick güneş kremini alırken bu sepette indirimliydi, öyle almıştım denemek için. Artık bitirdiğim son ürüne geliyoruz. Ay ne çok ürün bitirmişim. Bioderma Sensibio hyaluronik asitli serumu bitti. Bu süt kıvamında bir serum. Ben bunun bir bakayım kutusuna yazdım mı? Ne zaman açmışım? Yazmamışım. Genelde yazarım, bazen yazmıyorum böyle işte. Kasım'da şuradaymış ve pıt bitmiş. Sabah rutinlerinde, akşam rutinlerinde, her türlü cilde uyguladım. Çok seviyorum. Bir tane yedeğim var. Mutlaka yedekliyorum. Ben bu ürünün önce küçücük testerını kullanmıştım. Bir Bioderma siparişimde minicik bir tüpte testerı gönderilmişti. Bayılınca hemen sipariş ettim. Benim alerjik ataklara eğilimli cildimi gayet güzel sakinleştiriyor. Seviyorum. Seviyorum. Bitti bebecikler. Şimdi gördük neleri bitirmişim. Bir de projenin devamında neler nasıl gidiyor onlara bakalım. Huh. Ama bir burnum akıyor. Neyse geldik. <laughs> İğrenç. Flormar'ın Lip and Cheek tintlerinden sıfır dört Princess olan rengi artık silindi ama ezbere biliyorum. Bu tintin gidişatını göremiyoruz. Ve ben bu ay bunu neredeyse hiç kullanmadım diyebilirim. Kenara koymuşum, unutmuşum gitmişim ve bu arkadaşı bence bitirme projesi dahilinde olabildiğince sık kullandım. Daha dursun, zaten seviyorum. Sevmediğim bir ürün değil. Yanaklarda da seviyorum, dudakta da seviyorum. Dudakta sürüyorsunuz, bekletip siliyorsunuz. Gel, tintler gibi renk bırakıyor ama fosforlu bir renk olmuyor. Bu benim makyaj koleksiyonumda, makyaj malzemelerim arasında durmaya devam edecek. Ara ara kullanmaya devam edeceğim fakat projeden artık çıkıyor. iki bin yirmi beşte de proje dahilinde olmayacak. Pastel Plump Up'lardan bu gloss'u ben bu ay Bunu da unutmuşum. Bunu da pek sürmedim. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yoksa biterdi. Bu ne olacak biliyor musunuz Beybilingolar? Bu, bu ayın sonuna kadar bitecek ürünlerin arasına koyulacak. Bu projenin artık son çırpınışları. Bunu iki bin yirmi beşe girmeden bitireceğim. Projede bir maskaram vardı. Physicians Formula Diamond Maskaraydı. Şu an gözlerimde var. Yalnızca bir kat uyguladım. Çünkü bu maskarayı ikinci kata uyguladığında biraz topaklanıyor. Hadi ikinci katı bir nebze ka- kabul ediyoruz, oluyor ama üçüncü kat asla olmuyor. Yani topak topak oluyor. Ki benim tek kat maskara sürdüğüm pek görülmüş bir şey değildir. En az iki kat, üç kat uygularım. Her neyse. Bu maskaramızın daha ömrü var. Bunu kullanmaya devam edeceğiz. Oldukça ıslak. Bundan tekrar satın almayacağım. Fırçasını sevdim. Boyası güzel uygulanıyor ama dediğim gibi üçüncü kata çıkamıyoruz bunda. O yüzden bu maskaradan tekrar almayacağım. İlk fırsatta bitirmeye bakacağız. Proje dahilinden çıkartacağım. Çünkü bu ayın sonuna kadar bu ürün bitmez. Fakat günlük olarak zaten sürekli kullandığım maskaram bu. Elimde siyah maskara olarak açık olan tek maskaram bu. Projeden çıkartıyoruz ama günlük kullanmaya devam edeceğim. Bu projede bir adet Marrakeş Wax'ını sizlerle bitirmiştik. İkincisini açmıştık. İkincisinin de gidişatı böyle. Zaten bu da her makyajımda her gün kullandığım bir ürün. Kullanmaya da devam edeceğim. Gayet seviyorum. Çok güzel sabitliyor kaşlarımı bence. Çok güzel tarıyor. Projeden çıkıyor. Bu ayın sonuna kadar bitmesi mümkün değil. Fakat kullanmaya devam ediyorum. Otaçı kaş kirpik serumunu. Son iki güncelleme boyunca hep kullanmayı unutmuştum ve artık kendime çok kızıp demiştim ki yeter artık bunu kullan. Yaptım mı? Yaptım. Kullandım. Kasım'dan Aralık'a şu kadar bir kullanım oldu. Bunu da bu ayın sonuna kadar bitirmek babında elimde tutmaya devam ediyorum. L'Oreal Paris'in üç etkili ferahlık söyleyen. Bunun içerisinde sanırım C vitamininin bir formu da vardı. Çok hatırlamıyorum ama şöyle nemlendirmeyi vaat eden kremi, buram buram parfüm kokan bir krem. Güzel yani cilde uyguladığımda güzel ama bir tek sıkıntı kokusu bence.
Bunu bu ay sonuna kadar bitireceklerim arasına tekrar ayırıyorum. Yani projeye devam ediyoruz bu üründe. Procsen'in Clean Oil Plus kremi, bu çok güzel. Ama satışta yok sanırsam. Öyle biliyorum. Ay çok güzel hmm, bitki bitki kokuyor. Zaten bitki özleri, yağları mevcut bunun içerisinde. Ne diyeyim size? Bunun neredeyse yarısı içerisinde hala me- mevcut diyebilirim. Pışkırdı. Kış neden pıskırdın ya? Hü. İşte yarısı içinde mevcut. Bunu da kullanmaya devam edeceğim. Bunu da bu ay sonuna kadar biteceğini sanmıyorum ama bitirmeye çalışacağız. Ellerime süreyim bari fışkıranları. Bununla da yolumuza devam ediyoruz. Sevmediğim bir ürün. Tala, karınca yumurtası yağı. Sevmiyorum çünkü herhangi bir etkisinin olduğuna inanmıyorum. Çünkü gözle görülür bir fark görmedim. Çok uzun süredir kullanıyorum. Yok yani. Bir etkisi yok bence, öyle kılları yok etme gibi bir etkisi yok. İçindeki sallanan görünüyor mu bilmiyorum ama bir nebze görünüyor gibi. Aralık ayının işaretlemesi şurada. Sadece bir defa kullandım bu ay çünkü artık ben bunu kullanmak istemiyorum. Bunu da iki bin yirmi beşe taşımak istemiyorum. iki bin yirmi dört sonunda bu da bitsin. Bioderma Sensibio H iki O Misel makyaj temizleme suyu. Çok beğeniyorum. Gözleri yakmıyor. Gözlerde bulan, bulanıklık yapmıyor. Makyajı bence gayet güzel temizliyor. Ve bu çok hızlı gitti bende ya. yedi Ekim'de açmışım. Aralık'ta bakın dibini gördük. Bunu proje dahilinde devam etmeyeceğim artık. Zaten bu ayın sonuna bitmez muhtemelen. Bunu zaten günlük olarak sürekli kullanıyorum. Kullanmaya devam edeceğim ama proje dahilinden çıkartıyorum. Renault lens solüsyonum artık bunun yani vakti ömrü tükendi açıldığından beri. Çok büyükmüş çünkü. Ama bakın şu Kasım'dan Aralık'a bu kadar da bir kullanıldı. Bu arkadaşı bu ayın sonuna bitiriyorum ve yeni aldığım lens solüsyonumu açıp kullanmak istiyorum. Renault'un lens solüsyonunu beğeniyorum. Gözümde kuruluk yapmıyor. Gayet güzel temizliyor lensleri. Gayet güzel gözlerini nemlendiriyor. Seviyorum Renault markasını. Maru Derm'in gece onarım serumu. Ben Estee Lauder'ın Advanced Night serumuna o kadar dadandım ki, dadandığım için bunu kullanmayı bayağı aksattım.
Ah, Aralık'ta da şuradaymış. Hmm, ne yapalım? Bu bu ayın sonuna kadar bitmez. iki bin yirmi beşte projede bunu gene devam ederim muhtemelen. Bu yine bu şimdilik proje dahilinden çıksın. Çünkü bu ayın sonuna bu ürün bitmeyecek biliyorum. iki bin yirmi beşte tekrar ilave edecek olabiliriz. Fakat o süreçte yine kullanmaya devam edeceğim. Herhangi bir alerjik reaksiyon göstermedi cildimde. Cildimi yatıştıran, gene iyi gelen ürünlerden biri ama çok gözle görülür bariz bir wow fark olmadı. Son ürüne geldik artık, son. Maruderm'in kremini bitirdiğimiz Centella serisinin toniği. Bunu ben Ekim'in sonunda açtım, kullanmaya başladım. Bayağı kullandım bakın. Bakın yarısından fazla bitti. Bu ürünü de düşünüyorum bu ayın sonuna biter mi? Bunu da devam edelim. Hadi zorlayalım azıcık kendimizi. Bu ayın sonunda bu ürünü bitirmeye bakalım. Şimdi hızlıca elime alıyorum. Bu ayın sonunda bitecek ürünlerim. Ala'nın yağı bir, Maruderm Tonik iki, Otaçı Gül Kürü Serum üç, Nemlendiriciler dört, beş, Lip Gloss altı, Lens Solüsyonu yedi. Aralığın son haftalarında, son günlerinde artık son güncellemeyle bu yedi ürünü, yedi miydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ürünü de bitirip bu senenin Project Pan'iyle vedalaşıyoruz. iki bin yirmi beşte yeni başlangıçlar. Yeni ürünlerle projeye devam edeceğiz. Hmm. Ve buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Bebeciklerim çok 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 öpüyorum. Videoyu beğenirseniz, kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Sizleri kocaman kucakladım. Yorumlarda her zamanki gibi sizleri bekliyor olacağım. Umarım bu sene geç de başlamış olsak bu Project Pan serüvenimiz sizleri tatmin etmiştir. Son güncellemede artık başladığımdan beri toplam kaç ürün bitirmişim onları da bir sayarız. Genel olarak üzerinden geçeriz ve artık videoyu kapatma vaktim geldi. Hadi bye.